Evet abi, haber güne damgasını vuran bir haber. Manşetle ilgili.
Şimdilerde Başakşehirspor'un kalecisi olan Ufuk Ceylan, Galatasaray'da forma giydiği dönemde Seren Serengil ve Demet Akalın'la aşk yaşamıştı. Ana! İşte çapkın bu abi.
<laughs> Çapkın bu.
Şimdi Ebru Gündeş'le anılıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ebru Gündeş hangi takımı tutuyor?
Hangi takım tuttuğunu bilmiyoruz vallahi onun.
Kendi takımı tutuyor.
Ufuk Başakşehir.
Şu haberi mesela açtın gazeteyi gördün abi.
Galatasaray herhalde.
Bu bence külliyen bir
Mesela ne düşünürsün?
Ben bunu yeni duydum mesela. İlk defa duyuyorum böyle bir şey.
Yeni zaten güne damgasını vuran bir haber bu.
Ama bunun altında bir ateş ya da duman mı derler olsaydı bizim kulağımıza da gelirdi.
Oo. Evet.
İşte onun için soruyorum zaten.
Hem menajeri hem kendisi çok sevgili bir arkadaşımızdır, dostumuzdur Ebru.
Kesinlikle bir iddia olduğunu düşünüyorum zaten.
Yani muhakkak bir şey duyardık biz.
Değil mi?
Bence asla böyle bir şey yok.
Hiç duymadım. Duysam da söylerdim, derdim ki bunun altında böyle bir şey olabilir falan diye.
Ebru'nun böyle bir şey yapma ihtimali var mıdır? Mesela evliliği devam ederken.
Hele şu dönemde daha neler. Bu iş artık magazinden çıkmış yani.
Yok, yok. Bugüne kadar olmadı. Hiç evliyken böyle haberleri de çıkmadı değil mi?
Kendi ayağına sıkar mı durduk yerde, daha neler.
Hiç, asla.
İşte orada belgeler vesaire var deniliyor Reza Zarrab'ın elinde ama.
Sabah arabada göster.
Çıkartsınlar o zaman, buyursunlar.
Buyurun çıkartın, belgeleri çıkartın. Bana belgeyle gelin kardeşim.
Tamam.
Kalecin. Ne olmuş?
Tamam. Ebru Gündeş'e yakın bir isim Mehmet Ali Erbil.
Bunu geçtik.
Geçtik diyor.
Bir sonraki habere gelin.
Sen ver öbürünü ver bana. <laughs>
Konunun uzmanı olarak. Konunun uzmanı olarak.
Ha? Mehmet Ali Serengil. <laughs>
Mehmet Ali Selam.